Evet dostlar, bugün judo okullar arası judo müsabakalarını bitirmiş durumdayız. Küçükler, gençler ve yıldızlar kategorisinde üç kategoride hem kız hem erkeklerde e, müsabakalarımız bitti. Ödüllerimizi, madalyalarımızı dağıttık. Yaklaşık e, toplam seksen doksan tane e, sporcumuz üç kategoride katılmış oldu. E, judo e, okullar arasında giderek yayılan ve e, disipliniyle sevilen bir sporumuz. Özellikle de e, bakıyorum Türkiye'de de başarılarımız var judoda e, geçmiş yıllarda ve umuyorum bu yılda e, gide, e, burada turnuvada şampiyon olan sporcularımız tabii ki e, bizleri ve okullarını Türkiye'de temsil edecekler Türkiye Şampiyonası'nda. E, orada da geçen yıllarda olduğu gibi e, ödüllerle ve madalyalarla e, adaya gelmelerini bekleyeceğiz. E, en çok madalya getiren sporlardan bir tanesidir okul sporlarına judo branşı. Bundan dolayı da e, bu işi gönülden bize yardımcı olan Orhan Bebek arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Bütün organizasyonu üstleniyor, e, yapıyor, sonuçlandırıyor ve bize e, iletiyor tüm sonuçları. İşimizi bir nevi kolaylaştırıyor yani. E, kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz. Judo ailesi olarak daha da büyümelerini, daha da e, yayılmalarını temenni ediyorum. Ve e, önümüzdeki yıllarda da e, bunu artarak, e, sayısını artırarak devam etmelerini temenni ederek e, sözü Orhan hocamıza veriyorum ki judonun bugünü, yarını veya geçmişi hakkında birkaç bir şey söylesin bizlere. Hocam.
Teşekkürler Doruk Bey. Öncelikle e, bu organizasyonu federasyon olmadan bize ve bizim judo camiasını yapmasına izin verdiği için Ortak Hizmetler Dairesi'ne de teşekkür ederiz. Her ne kadar da olsa e, okul sporları federasyonlarla işbirliği içinde olması gere- gerekirken e, bizler ilgili judo branşının ilgili olduğu federasyon e, bu işin içine e, hiç elini taşın altına sokmadan ben sadece judo yapıyorum dese de tüm yük gördüğünüz gibi yıllardır da iki bin on ikiden itibaren okul sporlarına girdi judo ve her geçen gün üstüne koyarak gidiyor. Kan kaybettik mi bu süreçte judo ibaresinin Tekvando Federasyonu bünyesinde olmasından dolayı tabii kaybettik. Çünkü E, ilgili federasyon bizim resmi anlamda Kıbrıs içinde bir organizasyon yapmamızı engelliyor. Kendileri de yapmıyor ama bir tek yılda e, ciddi anlamda yapabildiğimiz turnuva okullar arası judo şampiyonasıdır. Bunu da dört elle sarılıyoruz ki e, bu çocukların kendilerini ifade edeceği bir alan yaratılıyor ve bu alanda da e, Türkiye Şampiyonası'na gitmek için bir basamak ve aynı zamanda Türkiye Şampiyonası'na dereceye giren bu çocuklar da E O F Okullar Arası Dünya Şampiyonası'na giderek, yani e, ülkemiz zaten spor ambargosu altında.
Evet.
Hem ülke içine bir ambargo ve e, ülke olarak da bir ambargo altında olduğumuz için bu çocukların kendini ifade edeceği bir alan yaratılıyor. Bu alanı her zaman bize e, tüm imkanları bize sunarak e, gerek Levent Bey olsun gerek Emine Hanım olsun her türlü e, kolaylığı sağlıyorlar. Lisanslar konusunda da.
Evet.
E, önümüzdeki süreçte ben inanıyorum ki daha başarılı sporcular yetişecek ama tabii bunun için de bu çocukların sürekli maç yapması lazım. Bu maçı yapabilecek olan e, yine federasyondur, devlettir. E, İnşallah önümüzdeki süreçte daha da iyi olur.
Evet Orhan Hocam, e, bizler e, çok mutluyuz. E, sizler e, bize e, judo branşını sevdirdiniz. E, bunun yanında ilk kez aldığımız zaman judoda çok endişeliydik ama iyi ki okul sporlarına dahil etmişiz.
Evet.
E, ve e, bu anlattıklarınız doğrultusunda e, çocuklarımız bu imkan buluyorlar ve kendi aralarında müsabık ol- olabiliyorlar. Senede bir kez dahi olsun okul sporlarında müsabık olabiliyorlar ve e, biz biliyorsunuz şampiyon olan, e, sikletlerinde şampiyon olan sporcularımızı Türkiye'deki Türkiye Şampiyonası'na gönderiyoruz ve Türkiye Şampiyonası bir nevi e, Türkiye'de en iyi sporcuların, bu yaş kategorisinde en iyi sporcuların olduğu bir arena, büyük bir arena.
Doğru, doğru, doğru.
Ve orada e, ilk üç dört dereceye girip e, kürsü yapan bir sürü judocumuz oldu geçmişten günümüze.
iki bin on dokuzda bir şampiyon sporcumuz vardı.
E, evet, iki bin on dokuzdan evet, e, yanlış hatırlamıyorsam Dorsi miydi?
Evet, Onur Dosi.
E, Onur Dorsi'ydi, evet.
İki, iki yıl önce de e, benim, benim, benim kızım Türkiye üçüncüsü olmuştu.
Evet. İki yıl önce de kız kardeşi, siz evet kızınız oldu, üçüncü, Türkiye üçüncüsü oldu. Bunlar bizim için çok büyük bir başarı.
Evet.
E, okullar arasında büyük bir başarı. E, biz bunu e, Eğitim Ortak Hizmetler Dairesi olarak ve Milli Eğitim Bakanlığı olarak çok destekliyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bize bu organizasyonu yapıyorsunuz.
Sizler var, sizler var.
E, ilerleyen e, yıllarda da e, artarak devam edeceğine e, inancım tam. E, bizden istedikleriniz ne varsa elimizden geldiğince yardım etmeye çalışacağız yine. E, bunun için çok teşekkür ediyorum. E, Judo ailesine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkürler.
E, teşekkür ederim.
Teşekkürler.